Ergenekon davasında askerlerin yanı sıra siviller de ağırlaştırılmış müebbetten bir yıla farklı cezalar aldı. Ergenekon davasının önemli isimlerinden gazeteci Tuncay Özkan, darbeye teşebbüs suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Özkan, diğer suçlardansa 22 yıl 6 ay ceza aldı. Ve Ergenekon'un bir başka gazeteci sanığı CHP milletvekili gazeteci Mustafa Balbay. Balbay'a tam 34 yıl 8 ay hapis cezası verildi. CHP tutuklu milletvekillerinden Mehmet Haberal ise 12 yıl 6 ay hapis cezası aldı. 12 yıl 6 ay hapis cezası alan Mehmet Haberal tahliye oldu. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'e de ağırlaştırılmış müebbet hapis verildi. Yazar Yalçın Küçük 22 yıl 6 ay hapis cezası aldı. Danıştay saldırısı sanıklarından avukat Alparslan Arslan iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırıldı. İstanbul Üniversitesi'nin eski rektörü Kemal Alemdaroğlu 15 yıl 8 ay, eski YÖK Başkanı Kemal Gürüz ise 13 yıl 11 ay hapis cezasına çarptırıldı. Ergenekon davasında ceza alan diğer sivil isimlerse şöyle. Sendikacı Mustafa Özbek müebbet hapis, Durmuş Ali Özoğlu ağırlaştırılmış müebbet hapis, Avukat Kemal Kerinçsiz ağırlaştırılmış müebbet hapis, Eski Türk Ortodoks Patrikhanesi basın sözcüsü Sevgi Eren Erol müebbet hapis, Eski Özel Harekat Dairesi Başkan Vekili İbrahim Şahin 30 yıl 2 ay hapis, Aydınlık Gazetesi yazarı Hikmet Çiçek 21 yıl 9 ay hapis, Eski Emniyet Müdürü Adil Serdar Saçan 14 yıl hapis, kamuoyunda Direj Ali olarak bilinen Ali Yasak 6 yıl 3 ay hapis, Mehmet Demirtaş 22 yıl hapis, Levent Göktaş 23 yıl 9 ay hapis, Sedat Peker 10 yıl hapis, Eski İstanbul Ülkü Ocakları Başkanı Levent Temiz 10 yıl hapis, Sami Hoştan 10 yıl hapis, Gazeteci Vedat Yenerer 7 yıl 6 ay hapis, Gazeteci Ünal İnanç 19 yıl 1 ay hapis, Adli tıp uzmanı doçent doktor Ümit Sayın 4 yıl hapis.